Kız en yükseğini aldım, ne yapayım, ne yapayım? Şunu alayım mı şöyle?
Yok, fark etmez onu Fatoş, boş ver.
Fark etmiyorsa fark etmiyor, ne yapalım?
Selamlar diyelim.
Selamlar, sevgiler. En güzel, en kolay, en lezzetli çiğ köfte. Hani hiç inanmam ha böyle. Böyle yalan ya söyleyenlere falan inanmam.
Pratik.
Yapmam da yani. Eğer o güzel değilse asla yapmam. Söylemem. Yaptıysam da hatasını söylerim. Şöyle yarım kilo köftelik bulgurumuz var. Nurhan biraz daha mı koysa? Çok lezzetli.
Yok ya, iyi.
Çoğalır değil mi?
Hı hı.
Çok lezzetli olmasa asla demem yani. O kadar emin olabilirsiniz.
Evet.
Hemen bunu şimdi hızlıca ıslıyorum. Kaynamış ama birazcık soğumuş, bir on dakika soğumuş suyumuzdan şöyle hafiften ıslıyoruz. Şöyle tam kapandığı an. Tamam mı Nurhan?
Yeter yeter.
Ay fazla kaçtı orada ama.
Fatoş'un öyle bir şeyi vardır.
Son anda fazla kaçtı. Yok, fazla kaçmadı. Şimdi onu anında buz gibi ediyoruz. Bunun özelliği bu. Sıcak suyu değdiği an ses çıkmasın. Şunu alayım ben. Hemen soğutuyoruz. Bak tepsimiz de geniş. Anında bunu soğutmak önemli. Mühim olan böyle bir beş dakika hızlıca karıştırıyorsunuz. Tam böyle kuru yeri kalmadı bulgurun. Öyle düşünün. Ama su da birikmeyecek hiçbir yerinde. Tepsimiz de geniş olduğu için soğuması daha kolay olacak. Özel şimdi çiğ köfteleri biliyorsunuz, etsiz çiğ köfteler. Ee, bunu tamamen satılan yerinde arkadaşım tarifini almıştı. O yapardı, bayılırdık yani. Ben de hemen öğrendim. Heh.
Domates salçası hazır olandan. Bu çok konacak.
Yeterli mi Nur?
Bu üç kaşık falan konuyor bu. Üç kaşık konuyor.
Üç kaşık hazır domates salçası. Şu da bizim domates salçamız. El yapımı.
Bu da biber salçası.
Evet, onu çok koymuyoruz. Onu çok az koyuyoruz.
Daha mı az koyuyor ha?
Hı hı.
Ha. Aslında onun domates, bu hazır domates salçasıyla yapıyorlar.
O hazırı da çok bile koyarsın.
Özellikle bunlar tabi elde olmadığı için oralarda hazır salça kullanıyorlar yani.
Elini şey yapmadan önce bir tuz at hafif. Sonra elin ıslanmadan. Evet, salçalar da tuzlu.
Salçalarımız tuzlu. Şöyle sarımsağımız var. iki üç diş sarımsak. İyice çintiyorsunuz.
Onu ben öyle makineden şeyden geçirmeden hoşuma gidiyor. Kare kare doğramak böyle minik.
İçinde ağzına geldiğinde çok hoş oluyor. Bir tane rendelenmiş soğanımız var. Suyu, suyuyla değil mi Nurhan?
Suyunu koyma istersen.
Bu çok sulandı. Birazcık önce yaptığımız için yine de bir kör acılık olmasın.
Evet. Aynen.
Lezzet bizim için çok önemli çünkü aşırı önemli. Ve
Limonu dilimleyeceğiz. Domates.
burada
Limon en önemli şey burada limon. Ama nasıl bir limon onu anlat Fatoş. Her limon olmuyor.
bu dikenli limon denen limon. Bak öbürü de var. Bu kokladığınızda yiyesiniz gelen limon ama öbürü limon kolonyası gibi kokan limon.
Kokusu? Evet.
Öyle anlatayım.
Kalın kabuk yani bu.
Bu kalın kabuk ama kabuğu çok lezzetli. Elinde kalmasını istersen.
Nar ekşimiz bitmiş. Çok az kalmış. Hı, yeterli. Çekirdeği olmasın.
Çok kolay. Yanınıza hazırlayın. Malzemeleri bir sayın Nurhan.
Ya kolay yani. Tek salçalar.
O kadar kolay. Her şeyi hazırlayın yanınıza.
Biraz işte azıcık da şey. Hepsini elini şey yapmadan her şeyi koyacağız.
Nar eşkisini de, nar eşkisini de koyalım.
Evet.
Biraz.
Kalmamış yani şeyimiz. Onu limonla sağlayacağız. Ee, isotunu, domatesini, biberini, hepsini.
Bunları da koyuyor hepsini değil mi? Çok basit yani.
Acı biberini koymayabilirsin. En son koyabiliriz.
Şöyle iki tane domatesimiz var rendelenmiş.
Acı elini yakmasın diyorsan ilk başta
Şöyle
isotumuz.
isotumun da ölçüsünü vereyim.
Isot bol güzel olur.
Yeterli şimdilik görünüyor bakılırsa.
Şimdilik iki kaşık, iki dolu dolu yemek kaşığı koydum. Tamamen damak zevkinize bağlı.
Tabii ki.
Şöyle biraz da gene de pul biber koyayım. Bizim pul biberimiz elde yapılmış olduğu için çok acı, korkuyoruz elimiz yanar.
Çok acı.
Onu en son aşamada koyacağız. Bu kadar basit. Malzemelerini koy içine.
Kolunu hiç inmesin ama onu ayarla da.
Aynen inmez inmez. Bismillahirrahmanirrahim diye başlayak.
Mike'nin sesi mi o? Hayalimiz damda yapmaktı. Çamaşır falan varmış.
Dama çıkıp yapacağızdık ama damda çamaşır var. Şimdi dama çamaşırı toplayana kadar
Yok, bana çok güneş hiç şey yapamıyorum artık. Güneş falan göremiyorum. Evin içinde soğukta bak sesim yeniden grip gibi oldum.
he ya çıkacağızdık ama dedim yapıverek de çıkak.
Yok artık çıkmam. Yerken de burada otururum yani.
Yerken de masamda oturayım diyorsun.
Yani.
Şu limonun içine verdiği tat o kadar güzel oluyor ki.
Bir de bu pratik e, çok çabuk oluyor. Hızlı yapılıyor.
Şu kolum düşecek ama Nurhan.
Bak onun uyarısını yaptım ben sana.
Ama iyice çevredim.
İyice sağlamlaştır dedim.
Lezzetsiz olan hiçbir şey yapmam. Çok da sevmezdim mesela ben bunu hazır. Şu kolumu çekebilir miyim Nurhan?
Çeksen gene düşer ya. İki kat yapacaksın onu.
İtekle sen, itekle.
Böyle sıkıştıracaksın.
Hı. Allah Allah, bugün değişik bir sebzeci geçiyor.
Hmm.
Bulgurumuzu sıcak suyla ıslıyoruz. Hiç fazla olmasın. Benimki birazcık elimden kaçtı. Hiç istemediğim bir şey ama Nurhan'ın.
Ben sarımsaklı köftede de suyu kaçırmam.
Bu üç dört diş sarımsağımızı çintip bir tane soğanımızı rendeleyip ortasına koyun. Domates salçası, biber salçası. İki çeşit domates salçası koydum ama evde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Pul biber.
Domates de rendeleniyor ama o da kesin olması gerekiyor.
Mutlaka domates olsun ama iki tane bir domatesiniz olsun. Pul biber, isot hepsini koyduk. Tuzunu da attık. Limon da dilimledik. Bundan sonrası çok kolay.
Yenecek kıvama bile gelmiştir.
Bu gelmiştir. Çabuk gelir.
beş dakika çiğ köftesi.
Hani lezzeti de garanti veriyorum size. Deneyin, yazın altına. Ben de yaptım deyin.
Evet.
Mutlaka. Köftelik e, esmer bulgur olursa bilhassa daha güzel oluyor tabii ki. Nar ekşisini unutmayalım. Bizim nar ekşimiz o kadar bol kullandık kullandık bitti dediğinde Nuran inanamadım şimdi.
Çok şey, e, yazın çok kullandık ama.
Gerçekten bitti dediğinde inanmadım. Ben aradım altları.
O zaman ne oluyor biliyor musun? Yanında falan da katılıyordu. Sos olarak koyuyorsun.
Evet evet. Limonları çıkarıyorum ha.
Çıkar çıkar. Kokusu çıkmıştır zaten.
Hemen tadından bak. Böyle de çok güzel olur.
Yağ konacak daha.
Yağ konmadan da acayip bir güzel tadı olur. Çocukluktan beri yağ konmadanki halini daha çok severim. Sana da vereyim mi küçücük?
Minik yap. Şöyle bir tuzuna falan bakalım.
Heh, sen tuzuna bak.
Tuzuna, aromasına.
Bir not ver bakayım. Bizde yalan yok. Söyler. Vallahi Nuran anında söyler.
Güzel.
Ama buzdolabımızda çalıştı bu arada. Ses yapacak.
Ekşisi falan çok güzel olmuş. Aa, acısı da var.
Acı koydum işte.
Bayağı acı. Bence fazla koymayalım.
Koymayak, batırarak yiyek onu da.
Ay, bayağı acı hem de.
İşte daha kaç dakika oldu?
Aa.
Hiç kesmedik ona.
Bir baksana, bir tuz istiyor mu?
<clears throat> Şöyle ben de bakayım.
Ay bayağı acı. Ağzım yandı. Çok güzel olmuş.
Hmm, hmm, hmm.
Tuz istiyor mu? Gerçi acısını şey kesecek şimdi yağ koyduğumuzda.
Ay.
Hemen sana yağ katayım mı? Tuzu nasıl sana göre?
Bir tık ister sanki.
Çok az.
Tuz.
Çok çabuk oldu. Yok öyle çok da suyu fazla olmamış.
Nurhan Hanım suyu da fazla olmamış. Hala güzel çıtır çıtır.
Ben buna da domates bile eklerim daha olsam da.
Biz hamur gibi sevmedik. Ay çok güzel oldu ya. Tuz, evet tuz Nurhan.
Aa, çok güzel.
Tuz alacağım. Elim şey olur mu?
Bir dakika. Pul ve
Hafif tuz attık. Şöyle bir kaşık isot ekliyorum son.
acı ama ya. Bana göre çok acı Fatoş. Hiç atma bana.
Atmayayım mı? Çok az, az attım.
Çok acı Fatoş. Bak dilimde kaldı.
Heh. Şimdi yağını da koyup yoğurayım değil mi? Yağını sen at o zaman. E, elin şey olmasın benim.
Evet dur. Hemen alalım.
Yağını sen dök.
Eline mi alalım?
Elime dök bakayım. Hani böyle avuç avuç koyuyorlar ya, abartıyorlar.
Biz çok sevmiyoruz.
Yok. Bütün acısını, tadını yeter yeter.
Yeter bile bence.
Nasıl ediyor biliyor musunuz yağını çok koydukça?
Çekemedim Fatoş gibi.
Avuç avuç koyuyorlar ya. Bütün acısını alıyor.
Yoğur yoğur. Sarımsak kokusu çıksın iyice. Çiğ köfte gibi yoğur. Çiğ köfte nasıl yoğrulur?
Çok güzel.
Evet.
Böyle yoğurulur.
Aynen.
Ama o kadar güzel olmuş ki vallahi beş dakika şeyi. Gerçekten. Şurada kötü olsa ne Nuran güzel der.
Vallahi eleştiririm yani ben.
Ben de kendimi eleştiririm. Biz eleştiri açık bir aileyiz. <laughs> Lezzet garantisi olmasa ben sizlere asla tavsiye etmem. Yaptım ama bak dedim suyu biraz fazla kaçtı gibi oldu ama kaçmamış. Bulgur esme, bak bulgur olduğu için sert.
Yok, öbürüne olmazdı.
Beyaz bulgur olsaydı o su fazla gelirdi.
Ya.
Bilhassa beyaz bulgurda suyuna çok dikkat edin.
Ya nasıl? Biraz daha ekleyeyim mi?
Ha, sen şimdi bir daha tadına bak.
Parlasın mı? Bir parlasın mı? Ya zeytinyağı falan çok abartmıyoruz biz, koyamıyoruz. Belki yemiyor.
Hmm. Böyle üstünü parlatıyorlar Nuran. Eline böyle yağ. Çok tatlı olmuş, çok.
Hmm, çok güzel. Göremiyorum kız, ben çekemiyorum.
Ha, tamam tamam. Hmm. Hmm. Şöyle yapayım.
Limonun kokusu nasıl? Sarımsak. Yap yap biraz daha.
Kız yapmaya parlaklığı gidiyor kız. Bir de olmuş ki.
Olmuş olmuş.
Ben ne güzel parlatmış.
Yok, o yağ tadı gider. Fatoş güzel olur.
Ee doğrusu. Hani yeme pozisyonuna geçmek <laughs> istiyorum hemen.
on dakika diyor muyuz? on dakikada çiğ köfte.
Yani hiç kesmedik. Ekrana bak, hiç kesmedik.
Evet. Hani gece falan canın ister ya. Genellikle çiğ köfte gece canın ister.
on dakika vaktiniz mi yok? Malzemeyi koyun. Isot, pul biber, sarımsak, soğan, salçalarınızı hazırlayın. İki domates rendeleyin.
Şöyle bir hangi tabağımıza sıkalım?
Sonra ortasına hepsini yığın, karıştırıverin. beş dakika köftesi.
Tepsiye mi sıkacağım, ne yapacağım?
Vallahi en lüks satılan buralarda çiğ köfteciler var. Çok meşhur. Onları ben yiyemiyorum. Düşünebiliyor musunuz?
Ne, Fatoş hiç yiyemezdi eskiden. Alınır, çok alındı. Şimdi alamıyorsun.
Asla yiyemiyorum böyle.
O kadar pahalanmış ki onu da alamıyorsun.
Hamurunu çıkartmışlar. Hamurunu. Çiğ köfteden başka her şeye benziyor. Ah, hmm, hemen çıkaralım.
Neye sıkalım şimdi? Çok iyi ya. on beş dakika olmadı düşün yani Fatoş.
Hı. Yine sarımıza mı meşhur? <laughs>
Yo, beyaz bir şeye koysan metale de olur. Elini güzel kurulama önce. Kağıt havluyla.
Bu işler benim işim ama sen daha güzel yapıyorsun.
Köfteyi hep Nuran yapar ama ben yaptığımda da çok beğeniyorlar yani.
Daha güzel oluyor. Ben daha çok uğraşım ya.
Biraz iri yapacağım. Aslında küçük küçük ben seviyorum.
Yok, gösterişli yapalım da biz küçük yaparız.
Şöyle gösterişli olsun. <laughs> Buna böyle bir par, çok güzel parmak modeli veriyorlar ama maşallah ben
Ondan bir küçük yapabilirsin. Dört parmağını vereceğim. Üç de olur, dört parmak verilir böyle. Elinde yapacaksın, yapacaksın. O şöyle dıştan sıktıracaksın.
şöyle galiba.
Ondan sonra karışıyor diyorlar.
<laughs> Karışık çünkü uzmanı o, bazı şeyler.
Evet.
Malzemeleri mesela hazırlığını o yapıyor ama ben yoğurdumu da çok lezzetli olduğunu söylüyorum.
Küçük yap ablam, o kadar da değil yani.
Sen büyük yap dedi.
Ama abart deden zaman abartma.
Koca koca oldu kız bu.
O kadar da abartma yani, orta.
Yok buna büyük yapak Nura, şuna küçük yapacağım şimdi.
Ya çünkü çiğ köftenin küçüğü çok seviyorum ben, minik minik.
Evet. Köfteciler yapıyor ya şimdi.
İyi, ortasını o zaman salatalık doğra.
Evet evet buna şey yapacağım onun için.
Marul çok iyi gider. Kıvırcık yok, atom.
Atom atom.
Atom marul.
Burada atom diyor bilmiyorum. Göbek göbek marul.
Göbek mi?
Gö
Atom diye satılıyor.
Başka yerde ne deniyor bilmiyorum işte. Yüz yuvarlak var ya marul. Göbek diyorlar kız ona. Öbürü kıvırcık, o göbek. Hmm. Bereket bereket yarım kiloydu bakın. Heh, bunu hemen şimdi
Al onu bir kenara. Buraya da alabiliriz.
şunu alacağım ama kirletsin istemiyorum tabağımı ama buna da küçük küçük esas modeli.
Buzdolabı yine çalışıyor.
Buzdolap çalıştı vallahi. Sesler ayarıyla oynamayın.
Ay canım istiyor ya. Acıktım ya. Bir de şey var. O dünden erişte yaptı Fatoş. Mercimekli.
Sıcak yemeğimiz de var, eriştemiz.
Yardım etmemi ister misin?
Sen güzel sıkıyorsun. Ben de şeyleri doğrardım.
İyi, şunu doğra sen. Onu ben sıkayım.
Hı.
O arada şeyin suyunu da koyalım. Erişteyi de ısıtalım.
Tamam.
Acıktık.
Şunu sıktık mı tamam. Hı, güzel oluyor mu? Bunu çok güzel sıkanlar var. Hani her şeyde beceririm ama bunu da pek beceremiyorum. Böyle şık diye model verirler. Nuran veriyor yani, Allah var.
Hmm, hızlı yaparım bir de onu.
Böyle pıt diye elin modeli bu değil.
Yağ bile değdirirsin. Eline bazen su değdirirsin. Şeyini ayarlanabilirsin.
Ya zeytinyağı değireceksin, zeytinyağı.
Evet. İşte
Güzel de yaptım benim Nurhan.
Çok güzel. Eline sağlık, vallahi güzel. Bu lezzetini görünce dayanamıyorum herhalde.
Vallahi Nurhan dedi ekrana Allah gitti dedi köfte dedi. Suyu fazla kaçırdın dedi.
Ben ö- öbür bulgur olarak aslında algıladım.
Ben de bak korktum, Allah var ben de fazla dedim ama değilmiş. Esmer bulgur daha sert oluyor. Kız tele, tuz kız buzdolabı.
Yok, sürekli çalışıyor.
Yeni gören varsa abone olursanız çok memnun oluruz. Baktınız bugün gördünüz çiğ köfte ararken en tatlı çiğ köfte, en kolay, iddialıyım, en kolay ve en tatlı. Hiç
Yani iddialı da olmalısın. Gerçek çok güzel.
vallahi kesinlikle deriz ya, bizde yalan yok. Ay olmadı, cıvık oldu, şu oldu, bu oldu deriz. Hani internette yapıyorlar da çok güzel diyorlar. Mesela altlarına yoruma bakıyorum ben.
Şeyde yapıyorlar.
İşim icabı bakıyorum. Diyor ki ben yaptım döktüm, o yap.
Robotta yapıyorlar. Mutfak robotu gibi şeyde. Bir defa deneyim dedim. Ay olmuyor. Mümkün değil öyle bir şey. Nasıl hallediyorlar onu bilmiyorum.
O başkadır canım, o hamur makinasıdır belki.
Bak onda yapan var da hayır. Şu bıçaklı gibi olan yok mu hani?
Olmaz o bulguru Çin.
Koymuşlar, her şeyi koyuyorlar. Diyor ki oldu. Olmaz. Yaptım.
Olmadı, ben gördüm birine. Tam böyle e, çıkan bulamaç gibiydi, yemin ederim biraz sonra son model köfte koydu ortaya.
Ha, hamur gibi bir şey. Değil mi? Evet.
Heh.
Şeyde olur ama hamur yoğurma makinesinde olur.
Onda olur. Heh, onu koyayım, nereye, yerde kalmadı.
Saklama poşetiyle de saklıyorsunuz. Bunu üç gün falan yiyebilirsiniz.
Bunu buzdolaba koyuyoruz artık fazlasını.
Çıkarırsınız. Ama çıkardığında yeniden bir yoğuracaksın hafiften.
Tabii tabii, çok güzel kalıyor saklama poşeti. Normal dolabın alt tarafında.
Üç gün olur, kalıyor. Kalır yani. Canınız istediğinde iki üç tane sıkarsınız, yersiniz. Çünkü çiğ köfte çok sevenler var.
Her yemeğin yanına şöyle bir...
Hiç üşenmeyin, yapın.
Kız üşenecek bir şey de yok. Üşenirse ben üşenirim.
Evet, malzemeleri hazırla. Ne istiyorsun oğlum? O ne istiyor aşkım? Papi.
Şunları şöyle hiç kalmasın köfte falan.
Evet.
Malzemeleri de bu arkaya yığıyor.
Papi'nin hayalinde bir şey var.
Kornişon salatalık yirmi lira. O kadar güzeldi, o kadar güzel. Normal salatalık elli lira. Dedim ki acaba nasıl olur? Normal.
Salata da çok güzel oldu.
Ya.
Hiç bayatlamıyor ha o bir de.
Öbür salatalık kışın lastik gibi olur. Nasıl lastik gibi değil? Plastik gibi gelir bana onun tadı kokusu. Ama bu öyle olmuyor işte. Bir daha görürsem ya bilseydim ben bundan vallahi üç beş kilo almaz mıydım? İki haftadır gel bak Nurhan çiçek gibi.
Yok yok, hiçbir şey olmuyor.
Çiçek içi.
Tam çekemiyor gülüm.
Hmm.
Fatoş lambayı hallettim diyor ama o bile yeterli gelmiyor mu?
Yok, yok bizim şansımıza lamba da yok.
Tek lamba olmuyor. Demek ki ikili bir lamba olması gerekiyor.
Hiçbir şey yok yani, yok. Adamla icat edilmemiş lamba.
Yok.
Mağara devrinde kaldık.
Şi- Hayır, anlamıyorsun. İki lamba olması gerekiyor. Anladın? Tek lamba yeterli gelmiyor. Çünkü karanlık bir ev buralar. Ay kokusuna bak. O da güzel koktu. Biz niye o kadar acıktık ki?
Hı.
Çok acıktım.
Hı, bunu da doğrayayım ben. Bu hafta pazara gitmedim.
Her şey son ürün şu anda.
Turp, soğan, salatalık zaten almıyorduk ama ben bunu ucuz ve güzel bulduğum için almıştım.
Yani.
Domates son rendeledik. Turp son turpumuz. <laughs> Salatalık bir tane kalsın, belki bir salatanın içine falan katarım.
Neyle yapacaksın salatayı? Ha şey, domates alırsam.
Domates alırsa.
Evet. Turpu yıkıyor musun sen?
Ha?
Yıkadın değil mi önce turpu?
Dışını yıkamadık mı?
Ha tamam.
Onun için şey yapmadım.
Tamam. Anladım.
Gene de bak yıkayayım, akıllarda soru işareti kalmasın. Tüm, tüm gen.
Kalsın, ne olacak? <laughs>
Soru işareti kalsın, soru sorun.
Evet.
Heh, bunu da. Ejder meyvesi değil. Alıcılarınızla oynamayın. Turp, Adana turpu, Kadirli turpu. Özel Kadirli turpu. Bu turp, Nurhan normal turp yiyemez ama bu ne mide artıyor ne bir şey.
Evet, kesinlikle. Öbür diğerini ben hiç yiyemem. Normal olan. Bu da her zaman vardı ama biz çok ısrarla yemezdik, değil mi?
Hiç susmuyor gene, hala bakıyorum da.
Öyle. Ne, yap- ne yapacaksın?
Hı.
Kalsın istersen.
Kalsın mı?
Evet.
Kız kalmasın kız. Hı. Ne olsa bu do, limon sıktıktan sonra kalınca daha güzel oluyor.
Ha kalıyor.
Bu da
Evet, şöyle gelelim.
Şöyle turşumuzu da hemen.
Acı biberle. Biberli şeye bir daha acı yiyeceğiz değil mi?
He kız.
O çok acı ama.
Yiyeceğiz mi kız bunu da?
Ne bileyim ben ya. Azıcık koy. Limon da sıkalım turpa. Ay çok güzel değil mi?
Lezzet garantili yapın, sonra yazın. Fatoş evet oldu ya da olmadı. Sen yalan söylemişsin deyin hadi. Ben bekliyorum, garanti veriyorum. Yine turşu bitti Şule Hanımcığım.
<laughs> Bir tane kaldı herhalde değil mi?
Son bir tane kaldı aşağıda, ne güzel duruyordu.
O biraz büyük gibi de. Hah, yeter canım.
Buramız, bulaşığımız yığıldı. Heh, limonumuzu da keselim.
Limon orada bak yarım var Fatoş.
Limonumuz bu var zaten.
Orada da var. Hı.
Şundan da e, sıkayım ben turpumuza.
Evet, araya şey gitmesin yani bak. Kaldı o. Dünden kaldı.
Turpumuza bolca sıkıyoruz.
Güzel limonu atamam.
Limon, bu limon atmaz Nurhan bunu.
Atamam.
Aman aman aman.
Evet. Eline sağlık diyelim.
Hemen geliyorum. Kaç dakika yemeği? Zaten son şeyler, dakikalar.
on beş dakika diyelim. on beş oldu.
Yani on beş olup da beş dakikası zaten şeylere ayırdık.
Evet.
Biz izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lezzet garantili, mutlaka deneyin. Sadece malzemeleri koyun şurada, iki öfeleyi verin. Vallahi ben de öyle öfelemeyi falan beceren bir insan değilim. Lezzetini
Mükemmel.
yüz üzerinden yüz veriyorum. Olmasa vermem.
Evet.
Kendimi de gayet güzel eleştiririm. Nurhan olmadı bu derim. Hepinizi seviyoruz. Hmm.
Ay ekmekle ay çok güzel. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Yapanlara afiyet olsun.
Görüşmek üzere.
Yapın, dolaba koyun kalanını da iki üç gün yiyin.